Herkese merhaba. Barış Ünlü'nün yazmış olduğu Türklük Sözleşmesi kitabını okumaya devam ediyorum. Okunduğugibi.com internet sitesinde yazmış olduğum yazıyı aktarıyorum. Müslümanlık Sözleşmesi bölümüyle ilgili olan 3. yazıdayız. Bugünkü yazı sadece Müslümanlık Sözleşmesi ve Ermeni Soykırımı alt başlığına sahip. Bu yazıda da o konuyu ele aldım. Müslümanlık Sözleşmesi ve Ermeni Soykırımı ile ilgili olan alt başlığı inceliyorum. Bu yazıda sadece Ermeni soykırımı ile ilgili bir şeyler yazdım. 1915 yılında ve öncesinde yaşananlar okuması, anlaması, hazmetmesi çok zor konu. İnsan kabul etmek istemiyor. İnsan nasıl kendisindeki olumsuz şeyleri görmekten kaçar? Bu da aynen öyle. Önceki bölümde Ermeni soykırımı sözünü benimseyemediğim, bu konuda şüphelerim olduğunu yazmıştım. Kitaptaki Müslümanlık Sözleşmesi ve Ermeni Soykırımı bölümü ile ilgili değerlendirmemi yapmadan önce bu konuyu eleştirel olarak okumak istediğimi yazmıştım. Şimdiye kadar bana devletin verdiği bilgiler yetmişti. Aslında hissediyordum, duyuyordum. Aslında acı gerçeği sanırım biliyordum da. Ama bu tür şeyler biraz kendini inkar gibi olduğu için deve kuşu taktiğiyle geçiştiriyordum. Çünkü aynen kitapta da dediği gibi bilmemenin getirdiği özgürlüğü kullanmak işime geliyor. Çünkü bilirsem tavır almam gerekecekti. Bu yüzden bir çocuk gibi cehaletin mutluluğu örtüsünün altında saklanıp öcülerden uzak tutabiliyordum kendimi. Geçmişle yüzleşmek zor. Milyonlarca insanın ölümünden, sürülmesinden, evinden yurdundan atılmasından sorumlu bir ülkenin vatandaşıyım. Hiçbir suçu olmayan, tek suçları yanlış zamanda yanlış coğrafyada doğmuş olmak olan milyonlarca insanın ahı var üzerimizde. Onlar şöyle yaptı da biz böyle yaptıkla geçiştirilemeyecek kadar büyük bir kötülük. Dönemin Kastamonu valisi, İzmir valisi, Konya valisi, Antep mutasarrıfı, Ankara valisi, Kütahya mutasarrıfı, Yozgat mutasarrıfı, Erzurum valisi, tehcir kararını uygulamayan vali yapılan kötülüğün farkındalar ve buna alet olmak istemiyorlar. Bu biraz önceki yazdığım bilgileri okudum. Ben bu yazıyı yazmadan önce biraz hazırlık yaptım. Bu bilgileri de oradan dolayı yazıyorum. Eğer siz de internetten araştırır da Ermeni soykırımında tehciri reddeden kimlerdi diye bakarsanız benim biraz önceki saydığım kişileri bulabilirsiniz. Adına soykırım desek ne olur, demesek ne olur? Yaşananların adının ne önemi var? Ermenilerin Osmanlı topraklarından çıkarılması kararı alınmış ve uygulanmış. Bu kararın sonucunda bu insanların ölebileceği de biliniyormuş. Türkiye'nin dört bir yanından, en batısından güneye, kuzeyine, nerede Ermeni varsa toplanmış, ölümlerine yol açabilecek şartlarda evlerinden, yuvalarından koparılmışlar. Bunun adına soykırım demeyince her şey güllük gülistanlık mı oluyor? Yahu soykırım demesek neye yarar? Başkasının başına gelince sorun yok değil mi? Evet, adına soykırım diyelim. Soykırım yerine daha feci bir şey de diyebiliriz.
Asıl önemlisi adına ne dediğimiz değil. Hatta belki soykırım gibi savunmaya geçirici bir kelime yerine sorgulatıcı bir kelime de seçilebilir. Hukuken soykırım olarak tanımlamanın ölüp gitmiş, yok olmuş bir toplumun acısını hafifletmesi mümkün mü? Ben Ermeni olsam adına ne denildiğine bakmadan önce evet bizim atalarımız size bunları yapmış, özür diliyoruz denmesini beklerim. Önce bir kabul edilsin, hata yapıldığı, kötülük yapıldığı dile getirilsin. Sonra bu yapılanın soykırım olduğu resmiyete kavuşur. Bizler bugün bu toprak üzerinde yaşayanlar geçmişimizle barışmak zorundayız. Deve kuşu taktiği ile devam edemeyiz. Belki hayatta kalırız ama anlamlı hayatlarımız olmaz. İnsanların amacı sadece nefes alıp vermek olamaz. Bu kadar basit değil. Şimdi kendi adıma bu blogda yazdığım bu yazıyla özrümü dilemiş olayım. Biliyorum kumsaldaki bir kum bile değilim ama bu yazının kimlere ulaşacağını bilemiyorum. Belki bir kişi okur da bu yazı sayesinde fikrini değiştirir. Hani denize atılan o deniz yıldızı var ya, işte o mantıkla devam ediyorum yaşamaya. Gelelim kitaba. Sayfa 130. Müslümanlık Sözleşmesi ve Ermeni Soykırımı. Birkaç alıntıyı üst üste yapacağım. Bunların bu konuyu özetleyen alıntılar olmasını istiyorum. İttihat ve Terakki 1912-1913'ten sonra Osmanlılık Sözleşmesi'ni rafa kaldırdı. Fakat Müslümanlık Sözleşmesi'ni kararlı bir şekilde uygulayabilmek için gerekli uluslararası şartlar henüz oluşmamıştı. Devlet, Balkan Savaşları'ndan askeri ve mali olarak çok güçsüz çıkmış, İttihatçılar iktidarı tam olarak ancak yeni ele geçirmişti. Bu koşullar altında Ermeni reform taleplerine destek veren büyük güçlere karşı koyamıyor. Sonunda Doğu Vilayetleri Reform Programı'nı imzalamak zorunda kaldı. Sayfa 131. 1914 yazında başlayan Birinci Dünya Savaşı ise İttihatçılara emperyal ve milliyetçi ihtirasları için uygun zemini sağladı. İttihatçılar arasında savaşa girip girmeme, girilse de kimin tarafında girileceği hususlarında fikir birliği olmasa da İttihat ve Terakki'nin en güçlü iki ismi Enver ve Talat'ın tercihi ağır bastı ve Osmanlı Devleti Almanya'nın müttefiki olarak savaşa girdi. İttihatçıların savaştan temel beklentisi ilk olarak yakın zamanlarda kaybedilen Osmanlı topraklarını geri almak ve daha sonra eğer mümkünse Osmanlı İmparatorluğu'nu eski ihtişamına yani emperyal, yeni ve modern bir biçimde yani emperyalist döndürmek, yani modern bir Türk İslam İmparatorluğu kurmaktı. Bu emperyalist amaca A planı dersek, işlerin yolunda gitmemesi halinde uygulanacak ve ulusal amaç diyebileceğimiz bir B planı da var. Buna göre Osmanlı'nın son kalesi olarak görülen Anadolu ne olursa olsun korunacaktı. Ve bu B planının başarılı olabilmesi için İttihatçıların gözünde Anadolu'nun güvenilmez unsurları olan gayrimüslimler yani etnik tümörler Anadolu'dan temizlendi. Sayfa 132. Ocak 1915'teki Sarıkamış Harekatı yenilgisi ve Şubat 1915'teki Süveyş Kanal Harekatı yenilgisi A planının kesin çöküşü anlamına geldi.
Bu nedenle 1915 başlarında hemen bir B planı devreye soktu. Bu eş zamanlı olarak Anadolu ve İstanbul'un savunulması ve gayrimüslimlerin etnik temizliği demek olacak. İşte yukarıda alıntı yaptığım kısımlardan da görüleceği üzere etnik temizlik bir çözüm olarak görülmüş. Bu etnik temizliğin adına da soykırım deniyor. Maalesef ne kadar utanırsak utanalım, ne kadar görmek istemezsek istemeyelim, gerçek bu. Osmanlı Devleti yıkılırken yaşananlar bunlar. Keşke Osmanlıcılık taraf bulsaymış diyor insan. Keşke gayrimüslimler de bu ülkeyi kendi yuvaları gibi görselermiş. Ya da sorumluluğu sadece onlara yüklemeyelim. Keşke bu topraklarda yaşayanların ortak değerleri yaratılabilseymiş. Sayfa 133-134. Her ne kadar tehcirin ve soykırımın başlangıcı olarak İstanbul'da 200'den fazla Ermeni aydın ve siyasetçinin tutuklandığı ve sonrasında çoğunun Anadolu'nun çeşitli yerlerinde infaz edildiği 24 Nisan 1915 tarihi kabul edilse de daha önce Zeytun ve Dörtyol bölgelerinde Ermeni tehciri yapılmıştı. Mayıs ve Haziran ayları ile birlikte ise tehcir politikası İstanbul ve İzmir gibi birkaç istisna dışında Anadolu'da yaşayan bütün Ermeniler için uygulanmaya başlandı. Ermenileri bugünkü Suriye'nin çölümsü zor bölgesine göç ettirmek başlı başına bir ölüm fermanı. Sayfa 134-135. Tehcir öncesindeki Ermeni sayısı Patrikhane sayımına göre 2 milyona yakın. Talat Paşa'nın defterine göre ise 1,5 milyon civarındadır. Hangi sayı kabul edilirse edilsin, 1915'teki Anadolu'nun en az %10'unu oluşturan Ermeniler Anadolu'dan temizlenmişlerdir. Bunun büyüklüğü, dramatikliği ve 1915 sonrasındaki etkisi bugünkü Türkiye'nin 80 milyon civarındaki nüfusunun yaklaşık 8-10 milyonunun çeşitli biçimlerde ve çok kısa bir sürede yok edilmesi halinde neler olacağı tahayyül edilirse daha iyi anlaşılabilir. Ermeni soykırımının Türkiye Cumhuriyeti'nin toplumsal yapısını anlamak açısından hayati bir boyutu bu devasa servet transferidir. Yüz binlerce Ermeninin taşınmaz ve taşınır mallarına Müslümanlarca el konmuş, Ermeni iş adamlarının iş sahalarını madencilik, tarım, ticaret, zanaat ve benzeri Müslümanlar ele geçirmiş, Ermenilere borcu olan Müslümanlar borçlarını sıfırlamıştır. Hep okuyoruz Osmanlı fakirdi, geri kalmıştı vesaire diye. Ama çok merak ediyorum. Neden hep bu ülkenin Müslümanları ile gayrimüslimleri kıyaslanınca gayrimüslimler daha zengin, okumuş bilgililerde, Müslümanlar hep en alttalar? Ben bu konuyla ilgili bir fikre sahibim. Ama bu durumun sorgulamasını esas olarak Müslümanların yapması gerekmiyor mu? Yahu adamlar sizden daha fazla vergi veriyorlar. Osmanlı idarecileri onları hep sağılacak koyun gibi görmüşler. Müslümanlara hep pozitif ayrımcılık yapmışlar. Ama buna rağmen ülkenin kaymak tabakasını gayrimüslimler oluşturuyor. Belki tüm gayrimüslimler zengin değildi. Onların arasında da fakirler var. Ama kıyaslansa toplumdaki zenginlerin yüzde kaçı Müslüman, yüzde kaçı gayrimüslimlerdi acaba? İki grup arasında bu kadar uçurum olmasa Müslüman ahali Hristiyanlardan bu kadar nefret ederler miydi? Sayfa 137. Ancak Ermeni zenginliklerine el koymanın bütünüyle hükümet kontrolünde gerçekleştiğini düşünmek yanıltıcıdır. Merkezi hükümet bu el değiştirmeyle birlikte bir yandan Müslüman, milli, burjuvazi yaratmayı amaçlıyor, öte yandan da hem tehcir masraflarını karşılamayı hem de yoksul, topraksız muhacirlerle belli bir yaşam alanı sunmayı amaçlıyordu. Sayfa 139. Osmanlı'da 1914 yılında %30'lara yaklaşan gayrimüslim nüfus oranı, Türkiye'de 1924 yılında %3 civarındaydı ve zamanla da %0,1 civarına düştü. Böyle bir demografik ve etnik yapı içinde ezici çoğunluğu Sünni Müslüman olan kitlelerin desteğini almaya çalışan siyasal ve ideolojik hareketler Ermeni soykırımını kabul etseler dahi bundan geniş kitleleri sorumlu tutmayı göze alamazlar. Ve bu nedenle de az sayıdaki İttihatçı, burjuvalar, ağalar, şeyhler gibi egemen toplumsal grupları sorumlu. Yukarıdaki alıntı şu açıdan önemli. Tamam, etnik temizlik kararını İttihat ve Terakki almış olabilir ama halk desteğinin de olduğunu, yani bu işi devleti yönetenlere atıp sıyrılmamak gerekiyor. Bu işten herkes sorumlu. Belki tehcire karşı çıkan, Ermenileri koruyup kollayanlar da oldu ama sonuç olarak bu toplu işlenen suçlu kurunun yanında yaşlı. Sayfa 139-140. Etnik şiddet patlamalarında özellikle üç kitlesel duygu öne çıkmaktadır. Korku, nefret ve hınç. Korku, güvenlik duygusunun yokluğunda ortaya çıkar ve güvenlik arar. Nefret, tarihsel itilaflardan doğar ve intikam peşindedir. Hınç, statü ve güç hiyerarşisinde teorik olarak altta olması gereken bir grubun pratikte üstte olmasından kaynaklanır ve o grubun hak ettiği yere, yani aşağıya indirilmesini amaçlar. Bu üç duygu etnik şiddet yoluyla tatmin edilebilir ve yine bu üç duygunun amacına, işlevine etnik şiddet yoluyla ulaşılabilir. Bakın ben buraya bir not almamışım yazı yazarken ama bence şu buradaki bu alıntı neyi niye yaptığımızı güzel gösteren bir alıntı olmuş. Sayfa 141. Çerçeve kararların alındığı en üst düzey, taşradaki yöneticilerin ve eşrafın merkezden gelen emirleri uyguladığı ve birçok zamanda kendi kararlarını alıp uyguladığı orta düzey ve sıradan insanların cinayetlere ve yağmaya katıldığı alt düzey. Bu ayrım üç düzeyden de herkesin suça ortak olduğu değil, her üç düzeyden de suça geniş katılımın olduğu anlamındadır. Suça geniş katılım vardı. Çünkü farklı toplumsal kesimlerden gelen Müslümanlar Hristiyanlara karşı korku, kin, haset, hınç gibi ortak duygulara sahiptiler. Bu duygular da sebepsiz ya da icat edilmiş değildi. Daha önce vurguladığım üzere milyonlarca Müslüman muhacir son 50 yılda topraklarını ve yakınlarını kaybedip Anadolu'ya göçmüş, Anadolu'nun yerli Müslümanları ise aynısının kendi başlarına da geleceğinden korkar olmuşlardı. Ayrıca aynı bölgelerde birlikte yaşadıkları Hristiyanların kendilerine kıyasla sürekli zenginleştiklerini, kendilerinden daha iyi eğitim aldıklarını ve aynı zamanda da büyük güçlerin dış desteğine sahip olduklarını öfkeyle karışık bir kıskançlıkla izliyorlar. Benim de az önce yazdığım gibi en çok takıldığım nokta bu. Neden Müslümanlar bu durumda? Weber'in kapitalizmin oluşmasında Protestan ahlakın etkisini tartıştığı kitapta gördüğümüz üzere Din ile zenginlik arasında bir ilişki kurmak mümkün. Bu durumda din ile fakir kalmak arasında da bir bağlantı kurmak mümkün olabilir. Müslüman toplumların fakir olması, kalması, fakir kalmaya devam edecek olması bir tesadüf olamaz. Müslümanlığın kültürel olarak insanlara zenginliği getirmeyen bir yanı olmalı. Sadece zenginlik de değil, gelişmeyi engelleyen bir şey var. Dünyayı merak etmeyi, keşfetmeyi, icat etmeyi, bulmayı engelleyen bir güç var. Var olanla yetinmekle kalmayıp, gelişmek, değişmek isteyene karşı çıkan bir anlayış. Aydınlanma, modernite hala günümüzde bile istenmeyen, anlaşılamayan bir konu. Batılılaşmak denen şeyin ne olduğunu anlamaya bir direnç, modernlik bir korku kaynağı. Sanki Avrupa'nın geçtiği yoldan geçersek dinsiz kalacağız korkusu. Dinlerine o kadar az samimi şekilde bağlılar ki en ufak sarsıntıda dağılıp gideceklerini düşünüyorlar sanırım. Bu yüzden de dinlerine olması gerekenden de aşırı bir hırsla sarılıyorlar. Sayfa 144-145. Savaş, soykırım ve Ermeni zenginliğinin gaspı farklı toplumsal sınıflardan gelen Müslümanlar arasında ve merkez ile taşra arasında Müslümanlık Sözleşmesi çerçevesinde yürütülmüştür. Bu örtük sözleşmenin birinci ve temel maddesine göre Anadolu'da güvenli ve reel potansiyel olarak imtiyazlı bir şekilde yaşamak için Müslüman olmak gerekiyordu. İkinci madde ise gayrimüslimlere ama özellikle de Ermenilere yapılanlara kimse karşı gelmeyecek, bu yapılanlar hakkında kimse mağdurlarla duygudaşlık kurmayacak ve hakikatleri dile getirmeyecekti. İkinci maddeye uymak ve genel olarak sözleşmeden faydalanmak için doğrudan katliamlara katılmak gerekmiyordu. Sessiz kalmak, sessizce onaylamak veya görmezden gelmek de çoğu zaman yeterli. Bu ikinci maddeye uymayan sıradan ve seçkin Müslümanlar, yani Ermenilere yapılanlara aktif bir şekilde karşı çıkanlar ve Ermenileri korumaya çalışanlar ise kimi işinden, kimi de canından olarak ağır şekilde cezalandırıldılar. Müslümanlık Sözleşmesi için bu o kadar büyük bir suç ve hainliktir ki bu insanların çocukları ve torunları bile ya dedeleri hakkında çok az şey bilmekte ya da bilseler bile çok az şey söylemektedirler. Torunlar Müslümanlık Sözleşmesi ve Türklük Sözleşmesi'ne karşı çıkmanın ne anlama geldiğini dedelerinden bilmektedirler. Bu yazıda çok alıntı yaptım. Çünkü benim için anlaması, özümsemesi, kabul etmesi zor bir konuydu. Benim sülalemde Ermeni konusuyla ilgili tecrübesi olan yok. Yakın çevremde ise duyduğum şeyler vardı. Tehcir sırasında kızını bir Müslüman aileye teslim edenleri biliyordum. Ya da benim tanıdığım olmasa da farklı zamanlarda farklı kişilerden tanıklıklarını dinlemişliğim var. Bütün bunlara rağmen bir türlü acı gerçeği görmek istemiyordum. Kaçarsam kurtulurum diye düşünüyordum herhalde. Üstüne üstlük ne benim ne de akrabalarımın direkt dahil olduğunu duymadığım, bilmediğim bir konuda. Ayrıca kendimi ne milliyetçi olarak tanımlıyorken ne de kendimle Türk olmakla övünüyorken, yani nesnel olabilmem için her çeşit koşula sahipken yaşanan olaya soykırım denmesi beni irite ediyordu. Neden böyle? Neden görmeye direniyorum? Çünkü yaşanılan, yaşatılan şey çok büyük. İnsanın algısının ötesinde bir kötülük.
İnsanın empati yapmasını engelleyecek büyüklükte bir acı. Kendini yerine koymak bile üzerken onu yaşayanlar, yaşayanlardan dinleyenler, yaşayanların akrabalarının durumunu anlamak mümkün değil. Üstüne üstlük bir türlü karşısındakini ikna edemiyor bu insanlar. Açıkçası durum tam olarak şu. Senin deden benim dedemi öldürmüş diyorsun karşındakine. Karşındaki katil bir dedeye sahip olmanın yükünü taşımamak için yalan söylüyorsun diyor. Tamam, dedem belki öldürmüş olabilir ama senin deden de şunu yapmış diyor. Aslında öldürmemiş, sadece buradan başka yere göndermişler. Yolda ölmüş diyor. Uzatmayayım. Eğer katil bir akraban varsa sen de damgalanıyorsun. Sen artık Ahmet Bey olamıyorsun, Ayşe Hanım olamıyorsun. Katil Ali'nin oğlu Ahmet oluyorsun. Bu duruma düşmeyi de istemiyor ve doğal olarak kaçıyorsun. Kimse bir katil ataya sahip olmak istemiyor. Bu bölümü de bu şekilde bitirmiş olayım. Buraya Müslümanlık Sözleşmesi ve Kurtuluş Savaşı alt başlığını almak istemedim. Sadece soykırıma ait bir bölüm olsun bu yazı. Yıpratıcı oldu. Bu yazıyı bu şekilde yazdım. Sanırım amacıma ulaştım. Bu şeyin sonunda kendimle yaptığım tartışmayı bitirdim. Artık Ermeni soykırımı lafını duyduğum zaman ürpermeyeceğim bundan sonra. Yazıda da bahsettiğim gibi en ufak dahilim olmayan bir konuda bile böyle hissediyorsam kendini milliyetçi olarak adlandıran insanların bu konuyu özümsemesi, anlaması çok çok daha zor olacak. Şimdi şöyle bir grafik yükledim. Hangi illerden tehcirin yapıldığı, ağırlıklı olarak Türkiye'nin doğusundan ama batısından da var. Bunlar toplanma noktaları. Haritaya bakabilirsiniz. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde Ermeniler varmış ve tabii ağırlıklı olarak Türkiye'nin doğusunda da olsa hangi yollarla Ermeniler nerelere gitmişler siz de inceleyin derim. Artık umarım Türkiye biraz bir öz eleştiri yapar da bu derdi çözmemiz lazım. Hani nasıl insan kendisiyle barışması gerekir, kendisini kabul etmesi gerekir. Türkiye'nin de kendisiyle barışması, Türkiye'nin de kendisini kabul etmesi gerekiyor. Bu şekilde kaçarak bu iş olmayacak. Umarım bunu bir şekilde görürüz. Bugünlük bu kadar. Bu yazıda bu kadar daha doğrusu. Müslümanlık Sözleşmesi bölümünü ne devam ediyoruz. Müslümanlık Sözleşmesi ve Kurtuluş Savaşı bölümü olacak. Bir sonraki yazı onunla ilgili olacak. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bu yazıyla da ikinci bölümü bitiriyoruz ve üçüncü bölüme geçeceğiz. Türklük Sözleşmesi'ne geçiş bölümü olacak bu. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere.